Merhaba arkadaşlar tekrar. Bugün de farklı bir origami ile karşınızdayım. Bakın origamimizin şekli bugün de ne acaba? Neye benziyor sizce? Bir penguen. Bu bir penguen bakın. Bu şekilde kanatları var. Tik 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 bu şekilde yürüyor. İşte penguen nasıl yapılır? Burada bir tane örnek yapmıştık daha önce. Şimdi de sizlerle gelin başka bir tane penguen yapalım. Burada şemamıza göre nasıl yapılıyor acaba ve nasıl yorumlanıyor bu şemalar, onları görelim. Bunun için ben ise bir tane A4 kağıda ve kağıdım biraz kalın. Bununla yine kare yaparak başlayacağız. Bakın hep başına bakaraktan birinci şemamız diyor ki kareyle başlayın ve artı veya çapraz şekilde nasıl görüyorsanız bunu bu şekilde her tarafından, yani uçtan uca katlanmış olması gerekiyor diyor. Gelin biz de önce karemizi yapalım. Ondan sonra katlama işleri de beraber oluşturalım. Bakın yine daha önceki videolarda hep gösterdiğim gibi ucu sivri olacak. Alt tarafına dümdüz gelecek. Sonra fazlalık olan şu kısmı makasla veya kendiniz kıvırarak kesebilirsiniz. Ben bu sefer bunu makasla keseceğim. Daha önce birçok videomda nasıl kıvırarak kestiğimi sizlere göstermiştim. Şimdi daha düz bir alan oluşturmak için bakın bu şekilde kestim. Şimdi çarpı işareti yapacaktık. O yüzden bir kere daha kıvırma yapıyorum. Kıvırmayı bu şekilde yaptım. Ve bakıyoruz şimdi ne diyor bize? İkinci şemaya bakalım. İkiyi arıyoruz. İkinci şemada bize diyor ki burası orta çizgi. Şu kesik kesik olan çizgi bizim kıvırmamız gereken yer. Oradan bir tane kıvırma yapalım. Yani burası orta çizgimiz. Onun biraz altı, yani şurası. Buradan bir kıvırma işlemi yapalım. Gelin yaptık. Bakın üçüncü şema oldu mu? Oldu. Dördüncü şemaya bakıyoruz. Dördüncü şemada diyor ki azıcık ucunu bana doğru, aşağıya doğru kıvır. Sonra şu işarette kağıdını tamamen çevir diyor. Hadi yapalım. Bakın tam ortayı, merkezi şuraya biraz kaydırmışım. Siz de kaydırdıysanız düzeltin. Sonra aşağıya doğru birazcık kıvırdık. Sonra bu kıvırma işleminden sonra bakıyorum.
Beşinci şemada şöyle bir şey. Beşinci şema bize diyor ki gelin tam tersini çevirecektik. Ve burada şu iki taraftaki daha önce yapmıştık bir tane civciv yapımı videomuzda göstermiştim. Şu kenarlardan kıvırıyoruz. Kıvıralım. Yani şurası olacak. Şuradan içe doğru kıvırma yapalım. Buradan da aynı şekilde içe doğru bir kıvırma yapalım. Ve kıvırdık. Arkadaşlarım, katladığımız şuradaki yerdeyiz ve şimdi şu şemada bize diyor ki buradan itibaren katlayın. Gelin biz de oradan itibaren katlayalım. Her iki tarafı da aynı şekilde paralel yapmamız gerekiyor. Böyle katladık ve şimdi bakın tamamen kağıdı çevirmemiz isteniyor. Çevirdik. Bakın aynı şemamı aynısı oldu. Şimdi elimdeki bir tükenmez kalemle ben buraya iki tane yuvarlak yapacağım. Gözünün yerini belirlemek için. Bu yuvarlakları isterseniz böyle içini karalayın benimki gibi. İsterseniz de benim bir önceki yaptığım bunun gibi sarı iki tane noktacık veya beyaz noktacık keserek başka kağıttan bunları da yerine yapıştırabilirsiniz. Bakın tükenmez kalemle de böyle efekt vererek gözümüzü oluşturduk. İşte iki tane pingvinimiz oldu şimdi. Bu kadar bu videoda bugünlük bu kadar olsun. Siz de farklı denemeler yaparak bana ulaştırabilirsiniz. Hoşça kalın.